Beyler artık beş kişiyiz. beş, beş, beş. Ve şok, şok, şok. beş kişi. Şok, şok, şok. Şok, şok, şok. Bu ne? Ana bu zaten ölmemiş miydi lan? Yürü git la. Ana bu zaten ölmemiş miydi? Yürü git la. Heh. Ölüler kısmı. Ana sen de ölmemiş miydin lan? Git ya. Hayır ben ölmemiştim. He tamam. Söylediniz mi? Onunla benim arasında bir sır var. Ee, şimdi yeni göreve gidelim mi? Yeni göreve. Tamam hadi gidelim. E hadi o zaman ya. Allah'ım ya böyle bekleye bekleye sıkıldım ben. Tamam tamam. Yani görev diyorsun. İlla görev diyorsun yani. Evet görev. Görev diyorum. Şu anda diyorum evet. Şu anda görev diyorum. Ya ki sen gelme. Sen gelme Marlo. Ağzına tükürdüğüm Marlo'su. Ana sen ölmüştün ya. Geber. Uy. Tamam. E Kaplumbiş nerede? Olamaz. Kaplumbiş yok. Dıt. Kaplumbiş geliyor. Koş koş Kaplumbiş koş. Geç kaldık mı? Geç kaldık mı? Hem de çok geç kaldınız. <laughs> Olamaz. Geç kalmışız. <sighs> Olamaz. Neyse. Neyse neyse hadi göreve göreve hadi hadi. Tamam. Ya Pikachu sen niye geliyorsun? Sen ölmüştün ya. Tış. Dıt. Ya şimdi yeni göreve gidelim. Hadi bakalım. Ama daha kahvaltı etmedik ki. Ederiz ederiz boş ver. Biraz daha dikkatli ol Kopiş. Tamam tamam. Tamam ya. Abartmaya gerek yok. Hop. Mega yumruk. Eee. Aa, boğazım. Eee. Hua, mega yumruk. Aa, tış. Aa, tış. Hua, lazer. Ve.